Arkadaşlar hepinize merhaba. Gördüğünüz bu Freddy oynayacaktık ama bir şey fark ettim ben. Bunu hileli yüklüyorum ve hiçbir Freddy gelmiyor. O yüzden yüklemekten kaldırıyorum ama istediğim gibi yine yükleyebiliyorum. Şimdi normal uygulama normal olarak yükleyeceğiz. Bakalım bakalım. Bakalım. F yapınca çıkar. Evet, evet. Oo. Bilgisayara yükledim lan. Aa, şunun içine girebiliyorduk. Üzgünüm arkadaşlar, bulamadım ücretsizini. Doğru düzgün. Uygulamanın nasıl yüklendiğini 800K'da. Ay 800K çok fazla. 600 1000K yani 1K beğenide uygulamanın yüklenişi gösterilecektir. O yüzden çok kolay indiriliyor, çok kolay siliniyor. Yani şöyle diyeyim. Freddy'leri yüklemek istiyorsanız ama paralıysa bu uygulamanın yüklenmesi size çok şey gösterecektir. Şöyle kenara çekeyim hadi bismillah. Onu da ettirdik.
Çık. Allah Ekber. Aa! Aa! <laughs> O zaman direkt Freddy maskesini açmam. İyi ki Foxy gelmedi. Şu an Fox çıktı ya lan. Arkadaşlar, Fox'un görme şeyini unutmuşum. Fox'un geleceğini de bilmiyordum. Hiç Bonnie falan gelmedi. Hiç Chica Mika gelmiyor. Bir şey fark ettim ben. Maskeyle nasıl beni görüyorsunuz oğlum? Yok, maskeyle gör. Orada bir işaret.